Deniz ticaretinin yüzde otuzu bu bölgede gerçekleşiyor. Aylık dört bin ticari gemi Doğu Akdeniz Havzası'nda seyrediyor. Mart ayında bir ticari geminin karaya oturması sonucu Süveyş Kanalı'nın kapanmasının küresel ticareti nasıl sekteye uğrattığını hep birlikte izledik. Dünya deniz ticaretinin yüzde on ikisinin geçtiği Süveyş Kanalı'ndaki bu tıkanıklık hem Mısır ekonomisi üzerinde hem de dünya ticaretinde milyarlarca dolar kayba neden oldu. Son dönemde hidrokarbon kaynaklarının keşfedilmesiyle enerji bakımından da Doğu Akdeniz Havzası önemli bir merkez haline geldi. Bizim Doğu Akdeniz'e yönelik hedeflerimiz işbirliği, istikrar ve barış odaklıdır. Doğu Akdeniz'i bütün kıyıdaş ülkelerin yararlanacağı bir iş, işbirliği bölgesi olarak görmek istiyoruz. Deniz kaynaklarını rekabet ve çatışma değil, işbirliği unsur, unsuru olarak değerlendiriyoruz. Bu temel önceliklerimiz arasında ilk sırada deniz sınırlarının uluslararası hukuka uygun olarak belirlenmesi geliyor. Aynı zamanda Akdeniz'deki en büyük ada olan Kıbrıs'taki Türk toplumunun deniz kaynakları üzerindeki eşit haklarını mutlak surette korumak bizim için olmazsa olmaz, vazgeçilmez bir unsur. Doğu Akdeniz politikamız bu iki temel öncelik ekseninde şekilleniyor hocam. Son on yılda Doğu Akdeniz'de yaşanan sorunların temelinde Yunanistan'ın ve Güney Kıbrıs Rum yönetiminin haksız ve maksimalist deniz sınırı iddialarının yer olduğunu biliyoruz. Yunanistan ve Rum yönetimi iddialarını Avrupa Birliği üyeliklerini suistimal ederek bize kabul etmeye, kabul ettirmeye, dayatmaya çalışıyor. Bu iddialar Sevilla haritası olarak bildiğimiz, iki bin dört tarihli Sevilla haritası olarak bildiğimiz bir platform üzerinden, bir unsur, bir araç üzerinden şekillendiriliyor ve Sevilla haritası sürekli hepimizin malum olduğu üzere karşımıza çıkarılıyor.
Haksız ve maksimalist deniz sınırı iddialarının yer olduğunu
Ve bu haritaya göre ülkemiz Antalya Körfezi'ne hapsedilmeye çalışılıyor.
iddialarını Avrupa Birliği üyeliklerini suistimal ederek bize kabul etmeye, kabul ettirmeye, dayatmaya çalışıyor.
Burada özellikle bir hususu sizlere değerli hocalarımızla ve arkadaşlarımızla, öğrenci arkadaşlarımla paylaşmakta fayda görüyorum.
Bu iddialar Sevilla haritası olarak bildiğimiz iki bin dört tarihli Sevilla haritası olarak bildiğimiz bir platform üzerinden bir unsur, bir araç üzerinden şekillendiriliyor ve Sevilla haritası sürekli haksız ve maksimalist deniz sınırı iddialarının yer olduğunu ve bu haritaya göre ülkemiz Antalya Körfezi'ne hapsedilmeye çalışıyor.
Bu haritaya göre Yunanistan Antalya'mızın Kaş ilçesine iki kilometre ve Yunanistan anakarasına beş yüz seksen kilometre uzaklıkta olan on kilometre kare büyüklüğündeki Meis Adası için kırk bin kilometre kare kıta sahanlığı ve münhasır ekonomik bölge talebinde bulunabiliyor.
Burada özellikle bize kabul etmeye sizlere değerli hocalarımızla ve arkadaşlarımızla, bu iddialar Sevilla haritası olarak bildiğimiz iki bin dört tarihli Sevilla haritası olarak bildiğimiz Antalya'mızın Kaş ilçesine iki kilometre bir araç ve Yunanistan anakarasına beş yüz seksen kilometre haksız ve maksimalist deniz on kilometre kare büyüklüğündeki Meis Adası için kırk bin kilometre kare kıta sahanlığı ve münhasır ekonomik özellikle bize kabul etmeye sizlere değerli hocalarımızla ve arkadaşlarımızla, deniz hukukunun temel ilkesi olan hakkaniyeti de iki bin dört tarihli Sevilla haritası olarak Yunanistan Antalya'mızın Kaş ilçesine iki kilometre bir araç ve Yunanistan anakarasına beş yüz seksen kilometre haksız ve maksimalist ters düşmek kilometre kare büyüklüğündeki Meis Adası için kırk bin kilometre kare rum yönetimi ve münhasır ekonomik özellikle bize kabul etmeye sizlere değerli hocalarımızla ve arkadaşlarımızla bu iddialar Sevilla haritası olarak bildiğimiz bu haritaya göre siyaset anlayışına kesinlikle ve Yunanistan Uluslararası ülkeleri
Bu talep esasen uluslararası deniz hukukunun temel ilkesi olan hakkaniyete de sağduyu bir dış, dış siyaset anlayışına da kesinlikle ve kat'i surette aykırıdır. Avrupa Birliği ise kendi ilkeleriyle e, ters düşmek pahasına üyelik dayanışması adı altında Yunanistan Antalya Körfezi Rum yönetiminin bu iddialarını özellikle bulunabiliyor. Oysa bu talep bize Amerika Birleşik Devletleri'de Sevilla haritasının resmi bir belge olmadığını ve hukuki bağlayıcılığı bulunmadığını teslim ediyor. Hem Yunanistan hem Güney Kıbrıs Rum yönetimi Türkiye'de Kıbrıs Türklerine haklarını olmadığını iddialarına bir oldu bitti oluşturmaya çalışıyor. Kıbrıs meselesi çözülmeden iki bin dört yılında Avrupa Birliği Kıbrıs Rum yönetimi Kıbrıs Türkleriyle Oslo iki bin yedi iki bin yedide Lübnan'la ve iki bin on yedide İsrail'le anlaşmalar imzaladı. Hem iki bin yedi yılında Rus Sahaları belirledi. Uluslararası ihaleler açtı. Ve iki bin on bir yılında ilk sondajını gerçekleştirdi.
kırk bin kilometre
Bugün Türkiye Kıbrıs Türk Cumhuriyeti iki bin on bir yılında kıta sahanlığı anlaşması imzaladı.
Kıbrıs bu talep bize
Ve Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Türkiye Milletlerimize bütün
Türkiye olmadan
Hemen ardından ülkemizde bir Kıta sahanlığı
iki bin yedi
Anlaşması başladı.
iki bin on bir yılında
Yapıcı karşılık bulmamasıyla iki bin on sekiz yılında ilk sondajını
iki bin bu
bir
talep bize
Gelişmeler Antalya
Türkiye olmadan
Gelişmelerden Bunun için makamı sadece topraklarımızda değil, Mavi Vatanımızda da dalgalandırmalıyız.
iki bin
Mavi Vatan sadece halkla çevre değil, gemilerimizin seyrettiği bayrağımızın dalgalandırdığı tüm dünyada izliyor. Bu anlayışla Libya ile Birleşmiş Milletler Birliği'nde bir antlaşma imzalamıştır. Bu antlaşma hem ülkemizin hem Libya'nın Doğu Akdeniz ülkesi güvence altına alıyor. İmzalanan antlaşma Libya'nın istişarelerini başlattı. Son dönemde Malta'nın da Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki üçlü işbirliği imkanlarını değerlendirmeye başladı. Libya tarih boyunca hem Türkiye'nin hem Libya'nın en önemli ülkelerinden biri oldu. Takip ediyoruz. Karşılık olmayan, e, çok anlamsız saldırılar bize vermek çalışıyor. Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının Libyalı kardeşlerimizle birlikte işgalcilere karşı mücadele ettiği Derne hemen yanı başımızdadır. Aslında Türkiye'nin Libya'da ne işi var diye soranlara bu en güzel cevaptır, çok güzel bir tokattır. Libya'ya tabii coğraf, coğrafi yakınlığımızın ötesinde tarihi münasebetlerimizden gücünü alan bir gönül yakınlığımız da var. Beş asra yakın tarihi bağlarımız, yoğun beşeri ve kültürel ilişkilerimiz var. Son on yıldır Libya çok büyük acılar yaşadı. Yaşanan çatışmalarda elli bine yakın insan hayatını kaybetti. Biz Libya'nın egemenliğinin ve toprak bütünlüğünün korunmasını, siyasi birliğinin bir an evvel sağlanmasını savunuyoruz. Libya'da kalıcı barışın tesis edilmesi hedefiyle Birleşmiş Milletler öncülüğünde Libyalılar arasında yürütülen siyasi sürece aktif destek veriyoruz.
Bir gönül yakınlığımız da var. Beş asra yakın tarihi yoğun beşeri ve kültürel ilişkilerimiz var.
Libya'daki sorunların askeri yöntemlerle çözülemeyeceğini başından beri söylüyoruz.
Son on yıldır Libya çok büyük acılar yaşadı. Yaşanan çatışmalarda elli bine yakın insan hayatını kaybetti.
Bu nedenle Hafter ve destekçilerinin, destekçilerinin Birleşmiş Milletler tarafından tanınan hükümeti devirmeyi hedefleyen saldırıları karşısında kayıtsız kalmamız düşünülemezdi.
Biz Libya'nın egemenliğinin ve toprak bütünlüğünün korunmasını, siyasi birliğinin bir an evvel sağlanmasını savunuyoruz. Libya'da kalıcı barışın tesis edilmesi hedefiyle Birleşmiş öncülüğünde Libyalılar arasında yürütülen siyasi sürece aktif destek veriyoruz.
Meşru hükümetin yardım çağrısına karşılık veren tek ülke oldu Türkiye Cumhuriyeti olarak. Bugün Libya'da hükümet tesis edilebilmişse, ülkenin bütününü temsil eden bir birlik hükümeti kurulabilmişse, Başından beri söylüyorum.
Libya'daki sorunların askeri Yaşadı. Yaşanan çatışmalarda elli bine yakın insan hayatını kaybetti.
İnsanlık suçları yerine Aralık ayında gerçekleştirilecek seçimler konuşuluyor, konuşuluyorsa bu uluslararası meşruiyeti esas alan Libya'nın yardım çağrısına sessiz kalmayan Türkiye'nin sahadaki mevcudiyetinin sonucudur.
Destekçilerinin Birleşmiş Milletler tarafından tanınmasını, siyasi birliğinin bir an evvel sağlanmasını savunuyoruz. Libya'da kalıcı barışın tesis edilmesi bir gönül yakınlığına karşılık veren tek ülke oldu Türkiye Cumhuriyeti olarak.
Bugün meşru yönetimle imzaladığımız mutabakat muhtıraları temelinde sağladığımız destek, Libya'nın daha fazla istikrarsızlığa sürüklenmesini önlemiş ve siyasi sürecin önünü açmıştır.
Bugün Libya aktif destek tesis edilebilmişse, Libya'daki statüyü temsil eden milli yaşadı. Yaşanan çatışmalarda söylüyorum.
Libya'nın yeni yönetimi de bu hususu pek çok vesileyle vurguladı, vurgulamaya devam ediyor. Nisan ayında Sayın Cumhurbaşkanımız ve Libya Başbakanı Dbeyba başkanlığında on üç bakanın katılımıyla Ankara'da gerçekleştirilen Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi sırasında ikili ekonomik, siyasi ve güvenlik alanında pek çok anlaşma imzaladık. Önümüzdeki dönemde Libya'nın yeniden imarı ve Libya halkının refahına destek olmak için gereken adımları atmayı sürdüreceğiz. Değerli arkadaşlar, kıymetli hocalarım, Doğu Akdeniz'de on trilyon metreküpten fazla doğal gaz rezervi olduğu tahmin ediliyor. Bu kaynak bölgede çoğunlukla enerji ithalatçısı konumunda olan tüm ülkeler için büyük bir önem taşıyor. Son yıllarda yaptığımız girişimler ve yatırımlar sayesinde Türkiye enerji sektöründe hem transit hem merkez ülke konumuna geldi. Doğu Akdeniz'deki gaz rezervlerinin üçüncü ülkelere transferinin en ekonomik yolu Türkiye üzerindedir. Güney Gaz Koridoru'nun kayda değer bir kısmının Türkiye'den geçiyor olması bunun en güzel örneğidir. Bu rezervler aynı zamanda büyüyen ekonomimizin enerji ihtiyacı için de çok büyük bir fırsattır. Milli enerji hamlesiyle kurduğumuz filomuz çevre denizlerimizde arama ve sondaj faaliyetlerini sürdürüyor. Şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Biz enerjiyi bir işbirliği alanı olarak görüyoruz. Bu nedenle Doğu Akdeniz'deki kaynakların hakkaniyetli ve adil paylaşımına özel bir önem ve öncelik veriyoruz. Bu kaynakların bölgenin refahına ve istikrarına katkıda bulunacak şekilde geliştirilmesi gerektiğini her vesileyle söylüyoruz. Söylemeye de devam edeceğiz. Türkiye bin sekiz yüz kilometreye yakın kıyı şeridiyle Doğu Akdeniz'de en uzun kıyısı olan ülkedir. Bu nedenle Doğu Akdeniz'de Türkiye'ye rağmen bir adım atılması hukuken, mantıken ve fiilen asla mümkün değildir. Biz bunu söylediğimizde dinlemek istemeyen bazı bölge ülkeleri bu gerçeği yaşayarak öğrendiler, tecrübe ederek öğrendiler. Aynı zamanda Kıbrıs Türklerinin hak ve çıkarlarını da sonuna kadar savunmak konusunda kararlılığımızı sürdürüyoruz, sürdürmeye, sürdürmeye devam edeceğiz. Konuşmamın başında da söylediğim gibi Doğu Akdeniz politikamız iki temele dayanıyor. Deniz yetki alanlarının uluslararası hukuka uygun olarak hakkaniyet ilkesi temelinde tespit edilmesi ve Kıbrıs adasının eşit ortağı olan Kıbrıs Türklerinin hak ve çıkarlarının korunması. Bu iki temel ilke esasında anlaşmazlıkların samimi bir diyalog, uluslararası hukuk ve karşılıklı anlayış temelinde çözülmesini tercih ediyoruz. Diyalogdan yana samimi tavrımızın önemli bir örneği Sayın Cumhurbaşkanımızın önerisiyle gündeme gelen ve Şansölye Merkel ile A B Komisyonu Başkanı Michel'in de destek verdiği Doğu Akdeniz'deki meselelerin ele alınacağı bölgesel bir konferans toplanması hususudur.
Konferansta Kıbrıslı Türklerin katılımı bizim en önemli önceliğimizdir. Çünkü Kıbrıs Adası'nın ortak sahibi Kıbrıs Türklerinin Doğu Akdeniz'deki hakları hiçbir biçimde göz ardı edilemez. Kıbrıs bizim milli davamız. Kıbrıs Türk'ünün hak ve hukukunu her alanda korumak konusunda kararlıyız. Bu anlayışla Kıbrıs meselesinin müzakereler yoluyla çözümü için çalışmalarımıza devam ediyoruz. Sayın Bakanımızın önerisi üzerine Nisan sonunda Cenevre'de gerçekleştirilen Kıbrıs konulu gayri resmi beş artı Birleşmiş Milletler toplantısı çözüme yönelik ortak bir zemini, zeminin bulunup bulunmadığını tespit etmek bakımından önemliydi. Toplantı elbette Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin istiklal ve istikbal mücadelesi bakımından bir dönüm noktası, bir milat oldu. elli yılı aşkın süredir çözüm getirmeyen federasyon modelini artık müzakere etmeyeceğimizi kayda geçirdik. Yeni bir anlayışla adadaki iki devlet arasında işbirliği tesis edilmesi gerektiğini izah ettik. Böylece siyasi eşitliğe dayalı federasyon temelli tek bir Kıbrıs devleti yerine egemen eşitliğe dayalı iki devletli çözümü uluslararası toplumun gündemine resmen getirmiş olduk. Güney Kıbrıs Rum yönetimi Cenevre toplantısındaki tutumuyla da Kıbrıs Türklerini e, azınlık olarak gördüğünü ve hiçbir şekilde eşitlikten yana olmadığını bir kez daha gösterdi. Bu sorumlu ve samimiyetsiz yaklaşımlarını iki bin dörtte Annan Planı referandumunda ve iki bin on yedide Crans-Montana sürecinde de görmüştük. Artık herkesin geçmişten ders çıkarması, adanın gerçekleriyle yüzleşmesi gerekiyor. Bu gerçek adada farklı kültür, dil, din ve geleneklere sahip iki ayrı milletin, iki ayrı devletin ve iki ayrı demokrasi düzeninin olduğu gerçeğidir. Sürdürülebilir çözüm ancak bu gerçekleri esas alan bir yaklaşımla mümkün olabilir. Bundan sonra yeni bir müzakere süreci iki toplum arasında değil, iki devlet arasında olmalıdır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile omuz omuza, tek yumruk ve tek ses olarak güçlü bir duruş sergilemeye devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, Lozan Antlaşması ve bin dokuz yüz kırk yedi Paris Barış Antlaşması da dahil olmak üzere birçok uluslararası antlaşmanın hilafına Ege'deki adaları silahlandıran Yunanistan'ın eylemlerine rağmen ilkeli tutumumuzu devam ettireceğiz. Aslında onlar da biliyor, ne kadar silahlanırlarsa silahlansınlar Türkiye ile askeri olarak mücadele etme güçleri yok. Bizim tavrımız çok açık. Kimsenin hakkında gözümüz yok. Ama kimsenin hakkımıza göz dikmesine de asla müsaade etmeyiz. Bu temel anlayış doğrultusunda hem sahada hem masada güçlü diplomasi yoluyla Yunanistan'ın uzlaşmaz tutumunu açığa çıkararak bizimle yapıcı bir diyalog kurmaya zorlamak yönündeki politikamızı sürdüreceğiz. Değerli katılımcılar, Doğu Akdeniz tarihte olduğu gibi bugün de bir barış ve işbirliği denizi olabilir. Bunu sağlamak için ikili ve bölgesel planda diplomasinin tüm imkanlarını kullanıyoruz, kullanmaya devam edeceğiz. Aynı zamanda muhataplarımızı masaya getirmek için gerektiği zaman sahaya inmekten de çekinmiyoruz, çekinmeyeceğiz. Üniversitelerimiz, düşünce kuruluşlarımız ve sivil toplum örgütlerimizin milli güvenliğimiz ve ekonomimiz bakımından son derece önemli olan Doğu Akdeniz Havzası ile ilgili bilimsel faaliyetleri çalışmalarımıza başta da söylediğim gibi çok değerli katkılar sağlıyor.
Bu düşüncelerle davetiniz ve düzenlemiş olduğunuz bu çalıştay için tekrar teşekkür ediyor. Düzce Üniversitemize, Sayın Rektörümüze, çok kıymetli dekanımıza, tüm katkı veren akademisyenlerime, akademisyenlerimize, öğrenci arkadaşlarımıza şükranlarımı sunuyor. Tüm e, arkadaşlarımı bu vesileyle bakanlığımızdan saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Çok teşekkür ederim hocam.